Türkiye aslında çok fazla gazetecinin hapsedildiği bir ülke ve düşünce hakları ve ifade özgürlüğü konusunda sıkıntılar olan bir ülke.
And freedom of opinion in the world. More than 1,000 human rights lawyers have been arrested following the coup. You have suppressed opposition to your rule. Türkiye under your leadership, does it really fit in NATO?
Sizin liderliğinizdeki Türkiye sizce NATO'ya uygun mu?
Bunu diyen kim? Sen.
House, Amnesty International, Human
Freedom House, Ulusal Af Örgütü.
Freedom House önce kendisini sorgulaması lazım.
Do you
Kendisini sorgulaması lazım. Bunlar öncelikle Türkiye'de 40 yılda 40 bin vatandaşımız öldürüldü. Şu anda Diyarbakır anneleri 1100 gündür HDP'nin kapısı önünde evlatlarını bekliyor. Bu anneler çocukları 12 yaşında, 13 yaşında, 14 yaşında dağa kaçırılanlar. Nerede bu Freedom House? Önce gelsin bir defa o Diyarbakır annelerini bir ziyaret etsinler. Bu anneler neyi bekliyor orada? Kaçırılan evlatlarını bekliyor. Peki bu evlatları kaçıran bu HDP'liler, bu PKK'lılar, bu YPG'liler, bunlar bunu özgürlük adına mı yapıyorlar? Bu nasıl özgürlüktür? Bir defa özgürlüğün tanımını iyi bileceğiz. Özgürlük benim